Aşan bilir karlı dağın ardını, çeken bilir ayrılığın derdini. Bülbül kaça aldın aman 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 aman, gülün argını, gülün argını, gül alıp satmanın aman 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 oy. Zamanı değil, zamanı değil. Servinin dalları boyundan uzun, yavrular gözüme bir salkım üzüm. Ölmeden o yâri aman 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 aman, görürse gözüm, görürse gözüm, koyun kuzu kurban aman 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 oy. Olur o zaman, olur o zaman.
Yaprak gazel olmuş durmuyor dalda, vefasız güzelden bize ne fayda? Bu ayda olmaz aman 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 aman, gelecek ayda, gelecek ayda ölürüm vazgeçmem aman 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 oy. Sevdiğim senden, sevdiğim senden.
Ben bir şey <coughs> röportaj vereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kooperatifimizin e, ihalesini yapmış olduğumuz seksen iki villanın inşaatına başlamış durumdayız. E, temel e, çizgileri çizildi. Biraz önce orada e, kalıbı yapılmış. E, İnşallah demirciyi bekliyor. Burada da e, yeni bir e, arkadaşımızın konutunun e, temelleri açılıyor. İnşallah bugün başladık. Temeli de inşallah e, tamamını tamamlamayı e, nasip eder. Evet arkadaşlar, e, üyelerimize hepsine hayırlı olsun. İskan belgelerini imzalıyoruz.
Evet. Yapı kullanma belgesi.
Söz verdiğimiz gibi yılın son gününe e, yetiştirdik. Her ne kadar bazı arkadaşlarımız paralarını yatırmada birazcık tembellik gösterse de yönetim kurulu olarak inisiyatif kullanarak ilave para bularak bunu tamamladık. Latif Bey de sağ olsun bugün işini gücünü bıraktı, imzaları dolaştırdı. Şimdi saat on altı, bunu on yediye kadar Ayaş Belediyesi'ne yetiştirecek. Ondan sonra inşallah yılın en son günü son saniyesinde iskanlarımızı almış olacağız.